Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte MM2'ya yeni gelen güncellemeyi inceliyoruz. Evet. Şimdi ilk olarak map'i inceleyelim bence. Bu arada yanımda Deniz var.
Herkese merhaba. Ben de Dress
Yeni güncellemesine bakıyor.
Evet.
Tamam, şimdi elit kısmı eskiden şuradaydı diye hatırlıyorum. Buraya gelmiş. Zaten bunda değişen bir şey yok.
Aa,
Ne oldu?
yumurta var.
Yumurta. <laughs> Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi zaten her yerde şöyle yukarıya çıkalım bir.
30.
Nicholas'ın elinde böyle bir sepet gelmiş. Bence çok tatlı. Ondan sonra her yer gördüğünüz gibi şöyle çiçekle kaplı. Bence çok tatlış tatlış olmuş. Böyle her yerde yumurtalar, sepetler, çiçekler var. Böyle yollar olmuş daha doğrusu. Ve bence bu kapı gibi süsler bence çok tarz, böyle çok güzel durmuş. Ben bunu sevdim. Ve tabii üstüne çıkabiliyoruz. Çıkacağım. İnanıyorum. Buradan çıkalım. Tamam. Burada böyle göl gibi bir şey var. Böyle içine girebiliyorsunuz. Bence çok tatlı. Ve güzel duruyor. Böyle çiçekler. Her yerde yumurtalar var. Genel çiçek ve yumurta ağırlıklı olmuş. Ondan sonra şöyle içine bakalım. Böyle yumurta kuleleri falan filanlar var. Bir saniye, Deniz Translate kullanayım hemen. Deniz Translate.
Evet.
Ne yazıyor burada? <laughs>
Fragi ben de bilmiyorum.
O da bilmiyormuş, olsun.
Sadece şarkı vardı. Hangi grubun hatırlamıyorum. Le Serafim nasıl okunduğunu bilmiyorum. Antifragil var.
Böyle koltuklar çok tatlı.
Onu
Ondan sonra buraya iki tane böyle otomat mı desek ona benzer bir şey gelmiş. Şöyle shift'le bakarsanız zaten burada gizli yer olduğunu görebilirsiniz. Şu şekilde. Ben de öyle bulmuşum zaten. Şimdi gizli yer açmanın yolunu göstereyim. Tam olarak şu yumurtaları görüyor musunuz? Buna böyle dokunabiliyorsunuz. Böyle alıyoruz. Tam olarak bu yumurtadan 7 tane var. Şimdi biz bir tanesini bulduk. 2. Teker teker 3. Şurada bir tane var. 4. Şöyle. 5. 6 ve çok aşağı ve 7. ve sonuncumuz. Alamıyoruz. Aldık. Hop koşalım. Tamam. Şimdi hemen gizli yerimiz açılmış olmalı. Evet. Hemen giriyoruz. Bu maviden açılıyor. Tamam. Ve fark ettiyseniz şu doluyor bulduğunuz yumurta sayısına göre. Burası böyle dizayn edilmiş. Yine bu bıçak. Bu bıçak. Böyle yine konserve, elmas ve bilgisayarlar var. Eşyaları var özel böyle hepsinden.
Şey, yeşilli adamın maskesi değil mi? Yeşilli adamın.
Hiçbir şey görmüyorum.
Sanki.
Yansıyor.
Okey. Ben şimdi buradan reset çekeyim. Bir saniye. Tamam. Yani ben beğendim. Ve şöyle özel yumurtalar gelmiş. Hemen buraya da bakalım. İlk Godly'lere bakalım ama. Efendim.
Arkadaşlar biz bir şeyler yapıyoruz işte.
Güncellemeyi gösteriyor. Şimdi şöyle teker teker bakalım. Efektimi çıkartayım. Ay. Ben de niye ekranım dönmüyor diyorum.
Burada 30 tane yumurta olması imkansız.
30 tane mi?
30 tane yumurta var.
Burada toplam kaç? 25 yumurta var burada toplam. Yok, hayır.
O 23 işte.
Yani 20, pardon, evet. <laughs> Şurada şimdi yeni bir silahımız gelmiş. Yeni bir set gelmiş daha doğrusu. Ben bu silahı çok sevdim. Ben çok güzel olmuş, detaylı. Sonra burada bıçağımız var. Bıçak da ekstra güzel. Ve çiçek detayları. Renkler zaten çok uyumlu ve güzel olmuş bence. Ben bayıldım. Bu takım çok güzel.
Birlikte yok değil mi?
Ve bu takımın efekti var ya. Şöyle göstereyim. Efekt mükemmel. Muazzam duruyor. Keşke efekti ayrı alabilsek. Bence güzel olur. Yani bu şekilde. Bence çok tatlı olmuş. Ve stand yeri bence çok şirin olmuş. Renklerin uyumu falan, ben bayıldım. Ondan sonra burada da gaddilerimiz. Burada yine bu sefer az olmuş. Kaç tane? 6 tane. Burada bir tane bıçak böyle tavşanlı havuçlu. Yumurta yine şeyden bildiğimiz. Eskiden böyle morlu bir bıçak. Sonra silah var. Bu efekt bence çok tatlı. Havuçlu havuçlu. Bu da tavşanlı böyle. Legendary bir bıçak. Toplam şu an benim 600 var. 800 olmalı. <laughs> 200 daha toplayacağım. Bir de rare egg'lerimiz var yine. Toplam kaç tane? 10 tane rare egg var. Birincisinde yine şöyle şundan geliyor. Eskiden de olduğu gibi. Ben sadece bu iki yumurtayı buldum. Biraz yeniyiz. Eskiden de bu vardı biliyorsunuz. Bu çok güzeldi ya. Neyse. Tamam, şimdi devam edelim. 10 tane rare egg'imiz var. Var ya, bu arabalı benim favorim sanırım. Senin?
Böyle elmas olabilir.
Elmas güzel, evet. Ama ben arabayı çok seviyorum.
Ben daha diğerlerini görmedik ki.
Belli oluyor aslında. Çoğu. Burada ikinci olarak böyle bence tavşan olabilir ama sarı. Civcivli bir bıçak var. Sonra silah silah ve bu efekt. Bu efekt çok güzel. Hatta şu bıçakla çok güzel gider efekt. Bununla güzel gider değil mi? Gökkuşağı efekti. Bence güzel olur.
Evet herhalde.
Neyse işte. <laughs> Güncelleme bu kadardı arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.